Haberim Var kanalından herkese merhaba. Yepyeni bir video haberle karşınızdayız. Rusya'nın Türkiye'ye sattığı doğalgazın fiyatı belli oldu. Aralık ayında şok eden artış. Rusya Federal Gümrük Servisinden edinilen verilere göre Türkiye'ye satılan gazın fiyatlarının Aralık ayında yıllık bazda yüzde iki yüz on dört artarak beş yüz otuz yedi doları bulduğu öğrenildi. Federal Gümrük Servisi verilerine dayandırılan bir haberde Avrupa'ya satılan gazın fiyatının bin metreküp için ortalama iki yüz yetmiş dört dolar olduğu söylendi. Habere göre Türkiye'ye satılan gazın fiyatı Aralık ayında yıllık bazda yüzde iki yüz on dört artarak beş yüz otuz yedi doları buldu. Ancak en büyük zam yapılan alıcı Türkiye değil. En yüksek artış olan alıcılar Türkiye yüzde altmış üç, İtalya yüzde yirmi nokta üç ve Almanya yüzde on nokta beş olarak belirtildi. Ayrıca fiyat olarak Almanya için yüzde yüz on üç artışla üç yüz seksen beş dolar, Türkiye için yüzde iki yüz on dört ile beş yüz otuz yedi dolar olarak hesaplandı. Diğer yandan bin metreküp gazın fiyatı Kazakistan için yirmi yedi dolar, Belarus için yüz otuz bir dolar olarak hesaplandı. Bu fiyat hesaplamalarına sıvılaştırılmış olarak Rusya'dan ihraç edilen gazlar dahil değil.